İyi geceler Şebnem Hanım.
Sizin oğlunuz benim sınıf arkadaşım. Dedi ki yengesi gündelikçiden pek memnun değilmiş. Bir şans verirseniz ben şey yapabilirim. Öyle temizlik falan her türlü.
Okulun yok mu senin?
Hallederim. Öyle gündelik falan.
Öbür gün uğra o zaman. Yönlendirsinler.
Demek yıllar önce benden iş isteyen o küçük hanım sizdiniz, öyle mi? İnsan değişir. Değişir de bu kadar da biraz fazla değil mi?
Tanımıyorum sizi, kusura bakmayın.
Şebnem Hanım, o zaman kısa bir gezintiye çıkacağız sizinle. Hadi. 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 Ne işin var bu adamlarla?
Evet, ne, ne konuşacaksak konuşalım. Ben vaktim yok zaten, ulaşamazlarsa ararlar.
Ne olur? Kocam bütün ülkeyi ayağa mı kaldırır? Koskoca Onur Gümüşçü değil mi? Bir de öbürü var benim başımın belası Mesut Komiser. Ne var lan sizin aranızda?
Ne diyorsun sen be? Ne ne var?
Şebnem, kocanı bunun evinden çıkarken gördüm. Belli ki kapışmışlar. Sonra ikinizi onun evinin önünde gördüm. Haliniz bir tuhaf. Ha?
Arkadaşız çünkü. Arkadaşız. O yüzden birbirimize konuşabiliriz. Onur'un ve Mesut'un ortak arkadaşları var. O yüzden tanışıyoruz. Ne var bunda anlamadım.
Kimin kiminle ne yaptığı zerre umurumda değil. Ama bana bak. İz boyu sen yaktın, bunu biliyorum. Ya da ikiniz organize çalıştınız.
Bir bildiğin yok. Boşaltıp dolu tutmaya çalışıyorsun o kadar.
Bana bak.
Bırak.
Bana bak dedim. İz boyu içeride ben susturuyorum bilesin. Eğer konuşursa gerisi çorap söküğü gibi gelir. Anladın mı?
Sen de yanarsın ama biliyorsun değil mi?
Ben de onu diyorum işte. Ne sen yan ne de ben.
Ne istiyorsun?
Ha şöyle. Bu işten sıyrılmanın bir tek yolu var. O da komiser Mesut. Anladın? Onu benden uzaklaştıracaksın. Peşimi bırakacak. Geçmişi eşeleyip duruyor. Tamam mı? Ha, beceremem diyorsan ben indireceğim. Sen de temizleyeceksin. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Anladın?
Sen benden ne istediğinin farkında mısın? Adam polis, bizim arkadaşımız ayrıca. Nasıl yapayım, nasıl uzaklaştırayım ben onu? Zaten o söylediğin diğer şey de...
Şebnem. Madem arkadaşını kurtarmak istiyorsun, gönder gitsin o zaman. Uzaklaştır. Kimsenin canı yanmasın. Ha beni bu işe bulaştırma diyorsan, onun cesedini sana temizlettiririm bilmiş ol. Anladın mı beni? Anladın mı diyorum?
Eğer öyle bir şey yaparsan seni var ya...
Ne yaparsın?
Ne oluyor lan? Bu ellerini çek. Ha? Ellerini kırarım lan senin. Kimi alıkoyuyorsun lan sen otelden beri?
Mesut dur, sakin ol.
Kimsenin kimseyi alıkoyduğu yok komiserim. Herkes kendi isteğiyle burada.
Selo!
Evet, evet Mesut. Sakin, şey, doğru söylüyor. Ben kendi isteğimle buradayım.
Yahu korkacağım bir durum yok artık bu adamdan.
Yok, e, gerçekten öyle. Şey, e, Didem, Didem'in sevgilisi Selahattin Bey. O yüzden çağırdı. Araları bozuk. Onu konuşuyoruz, ne yapabiliriz diye.
Mesut.
Gördüğün gibi komiserim. Hepsi bu.
Ya. Bu konuşma şimdilik bitti. Anladın mı? Gidelim mi?
Gidelim. Kimse yok, bir biz varız. Vur şunu kurtulalım. Sen ne yaptın? Beni mi takip ettin?
Ben Selo'nun peşindeydim. Ne hikmetse yollarınız kesişti.
Didem'in işleri işte. Gerçekten arayayım mı hoparlörden? Dinle.
Şimdi kızım. Korkma, duymaz beni. Nereden duyacak? Ben kafanın içindeyim sadece. Sen ne yapacaksın onu düşün. Ha, herif resmen tehdit etti. Mesut peşini bırakmazsa indirecek, cesedi de sana temizletecek. Yapar vallahi söyleyeyim. Yazık olacak aslan gibi adama.